Değineceğim. Şimdi ayetteki nefis, hamile kalma, bakın şimdi, ve dua etme noktalarıyla ilgili Kur'an'daki öz anlatımları dikkate almayan adamlar, bakın bu konuyla ilgili ne, neler uydurdular. Bu uydurmayı yani klasik kaynaklarda ve herkesin yer aldığından ve herkese de mutlaka öğrettiklerinden burada nakledeceğim.
Evet.
Ve ondan sonra eleştirisini yapacağım.
Bilinmesi mutlaka fayda var. Çok fayda var efendim.
Şimdi ayette geçen nefis kelimesiyle Hazreti Adem, bundan da eşini yapan ifadesiyle Hazreti Havva murad edilmiştir.
İşte o kadar.
Yani Allah Teala Hazreti Havva'yı eziyet vermeksizin Hazreti Adem'in kaburgasından yaratmıştır. Vaktaki Adem Hazreti Havva'yı bürüyünce Havva hafif bir yük yüklendi, hamile kaldı. Çocuk onun karnında ağırlaşınca İblis, buraya iyi dikkat edeceğiz, bir adam suretinde girip Havva'nın yanına gelerek şöyle dedi.
Hmm.
Ey Havva, bu nedir? Ben bunun bir köpek ya da herhangi bir hayvan olmasından korkuyorum.
Bak şimdi.
Onun nereden çıkacağını nereden bileceksin? Arkandan mı çıkıp seni öldürecek yoksa karnından mı yarılacak? Bunun üzerine Havva endişelendi ve bunu Adem'e anlattı. Böylece Adem ile Havva hep bunun endişesi ve hüznünü taşıdılar. Daha sonra o iblis Havva'ya gelerek şöyle dedi. Eğer Allah'tan onu tıpkı senin gibi kusursuz ve hılkatı tam bir kimse yapmasını ve onun karnından çıkmasını istersen ona Abdülharis adını verirsin.
Hmm.
Melekler arasında iblisin adı El-Haris idi.
Hmm. Haris'in kulu.
Bu şeytan, iblisin adı var ya, Haris, benim adımı verirsin demiş açıkça.
Hmm, evet.
İşte bu Cenab-ı Hakk'ın fakat Allah onlara düzgün bir çocuk verince kendilerine verdiği çocuk hakkında ona eşler tutmaya başladılar ayetine ifade edilen husustur. Yani Allah onlara düzgün ve kusur, kusursuz bir çocuk verince Adem ile Havva ona eşler tutmaya başladılar demektir. İşte buradaki koşulan şirk ile Haris, iblis kastedilmiştir. Kıssanın tamamı bundan ibarettir. Razi bunu İbn Abbas'ın şeyiyle vermiş.
Diye bunu da hep okurlar.
Ha, ve bunu böylece anlatmış.
Camilerde söylenir.
Yani şöyle özetleyecek olursak, şeytan gelmiş, karnındaki kurt bu.
Maalesef. Maalesef.
Nedir? Hani böyle kedi mi köpek mi, bu böyle bir risk var, tamam mı?
Yani korkutacak.
Ama e, çıkacak seni mi yiyecek, şöyle mi olacak, böyle mi olacak? Ama sen benim adımı verirsen, Allah'ın adını şimdi Abdullah var, Abdurrahman var, tamam mı? Böyle isimler var ya. Evet. Ama bunu sen Abdülharis dersen, hani şeytanın kulu bu adını verirsen güvende olacaksın demiş, onları kandırmış.
Şeytanın kulu anlamında. <laughs>
Ve böylece de bunlar olmuş. Bu tip rezillikler işte İslam dünyasına böyle.